Kova Burcu. Sevgili Kova, bu hafta kendini keşfetme ve özgün yönlerini fark etme zamanı. Güneşin Yay burcundaki hareketi seni daha yaratıcı, yenilikçi ve bağımsız düşünmeye teşvik ediyor. 24-27 Kasım arası özellikle kişisel projeler, hobiler ve sosyal çevrenle ilgili yeni farkındalıklar gündeme gelebilir. Bu dönemde kendi sınırlarını test etmek ve hangi alanlarda gerçekten özgür olduğunu görmek mümkün. İçsel keşif enerjisi hem zihinsel hem de ruhsal olarak sana taze bir bakış açısı kazandıracak. Aşk. İlişkisi olan kovalar için bu hafta samimiyet ve dürüstlük ön planda. Partnerinle açık konuşmalar yapmak, ilişkideki belirsizlikleri ortadan kaldırabilir. 25-28 Kasım civarında ortak planlar ve geleceğe dair kararlar gündeme gelebilir. Bekar kovalar ise sosyal çevrelerinde beklenmedik karşılaşmalar yaşayabilir. Yenilikçi ve sıra dışı fikirlerin yeni bir ilişki başlatma konusunda sana avantaj sağlayacak. Kalbini açık tutmak, romantik fırsatları fark etmeni kolaylaştıracak. Kariyer. İş ve kariyer alanında bu hafta özgün fikirlerin ve yenilikçi yaklaşımların ön plana çıkıyor. Güneşin Yay burcundaki etkisi, yaratıcı projeler ve topluluk çalışmalarında sana destek olacak. 26-30 Kasım arası iş görüşmeleri veya sunumlar için uygun. Motivasyonun yüksek ama aşırı aceleci davranmak yerine planlı adımlar atmak önemli. Bu süreçte kendi potansiyelini fark etmek, kariyer hedeflerini daha sağlam temeller üzerine kurmanı sağlayacak. Sağlık. Bu hafta enerjin dalgalı olabilir. Ancak yeni farkındalık süreci sana güç verecek. 25-28 Kasım arası açık havada zaman geçirmek, meditasyon yapmak ve zihinsel aktivitelerle ilgilenmek faydalı olacak. Düzenli beslenme ve yeterli uyku hem ruhsal hem de fiziksel enerjini artıracak. Kendini keşfetme süreci sağlıklı bir denge kurmana yardımcı olacak. Aklındaki kişi. Kalbinde biri varsa bu hafta onun davranışları ve hisleri daha net anlaşılabilir. 27-30 Kasım civarında beklenmedik bir yaklaşım veya mesaj gündeme gelebilir. İçsel sezgine güvenmek, ilişkinin doğru yönünü belirlemende sana yardımcı olacak. Kendi sınırlarını bilmek ve net durmak, ilişkinin sağlıklı ilerlemesini sağlayacak. Sevgili Kova, 24-30 Kasım haftası kendini keşfetme, özgün yönlerini fark etme ve yaratıcılığını ortaya koyma haftası. İçsel farkındalığını artır, cesur ol ve hayatın sana sunduğu fırsatları değerlendir. Evren seni destekliyor. Özgürce ve kararlılıkla ilerle.